Dostlar, ben Refika, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ekranda görmüş olduğunuz gül motiflerimin tamamen yapımıyla birlikte olacağız. Çünkü şöyle ki arkadaşlar, tamamen diyorum, Instagram'dan bana ulaşan arkadaşlar oluyor, DM'den yazıyorlar. Mutlaka bu gül motifimizin bir detayı mutlaka bana soruluyor. Ve ben de linklerini gönderiyorum. Farklı farklı yapımlarının linklerini gönderiyorum. Ama bu sefer yeşiliyle tamamen 5'li, 4'lü, 3'lü yapraklarıyla sizle olacağım ve monteleme geçirme işlemiyle sizlerle birlikte olacağım. Bunun yapımını göstereceğim arkadaşlar. Ki bir daha soran olursa tamamen bu modelimizin linkini göndereyim, yardımcı olabileyim diye. Bu benim elimdeki şu an siparişim arkadaşlar. 136 yanılmıyorsam o kadar dökecektim. Biraz pembe, biraz kırmızı istendi benden. Acelem yok, yavaş yavaş yapıyorum. Araya bazı acil olan siparişlerim oluyor. Onları alıyorum. Bunlar acil olmadığı için sorun yok. Şimdi ilk olarak arkadaşlar yeşil kök yapımımıza başlayacağız. En azından hiç değilse bir yaprağının yapımını gösterirsem sizlere, diğerleri de zaten aynı olacaktır. Bu şekilde yardımcı olacağım bu videomda. Genellikle sorulan ve bana ait olan bu gül motifimizin yapımını. Hemen geçiyorum arkadaşlar. Hepimize kolay gelsin. Evet arkadaşlar, ilk önce en alt zemininden başlayalım. Yeşil kökümüzü yapalım sizlerle. Halkamı oluşturdum. Birinci ilmeğimi attım. İkinci, üçüncü ve dördüncüyü de atıyorum. Herkesin farklı yaptığı kök. Benim için daha farklı arkadaşlar yapımı. Tekli ipliğimi iğneden alttan geçirerekten sıradaki ilmeğime battım. Tekrar sıradaki evet, sıradaki ilmeğimde iğne altından geçirdiğim bu yer arkadaşlar. O oluyor. Evet, bu şekilde. Şimdi daha da belirli olmak için tekrar devam ediyorum. Bu şekilde biraz çıkacağım. Evet, ben bu kadar ilerledim. Arkada bu kadar uzunluğu yeter arkadaşlar. Sonuçta buradan tutulup örtüye geçireceklik mesafe pay yeterli oluyor uzunluk olarak.
Evet. Dibiyle 5 tane, görünürde 4 tane ilmeğimiz var. Bu şekilde oluyor borumuz. Ve bir önceki ilmeğe battım. Buraya 1, 2, tekrar başa geçiyorum. Dibe batıyorum burada. Bir sonraki ve tekrar <clears throat> dibe battım. 2 ilmeği 3'e çıkarmış oldum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Dibe battım. Bir sonraki ilmeğim. Tekrar yine dibe bataraktan 3 ilmek sayısını 4'e çıkardım. Tekrar başa geçtim. Tekniğimiz aynı. Ve tekrar dibe battım. 5 ilmeğe sahibim. Başa geçiyorum. Dibe batıyorum. Tekli ipliğimden yardım alaraktan bu şekilde fiskilim. Sıradaki ilmeğimle devam ediyorum. Evet. Tekrar baştayım. Yine aynı şekilde buradaki piskil yapımını tekli ipliğinizin <clears throat> kontrolüyle yapabilirsiniz. Tekniğimiz aynı arkadaşlar. Bu yüzden konuşmuyorum.
En baştayım. En sonuncu ilmeğimdeyim. Evet. Yaprağımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kısaca ve net olmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu şekilde anlatım yapacağım sizlere. Diğer evet burada 1, 2, 3 ilmeğimiz gözüküyor. Diğer ilmekleri paylaştıraraktan, ortalayaraktan iki yaprak daha yapacağız arkadaşlar. Bunun aynısı olacak. Yeşil kökümüz bu şekilde oluyor. Beşli yaprağa geçiyoruz arkadaşlar burada sizlerle. Bunun için ipliğimi takayım. İpliğim de az kaldı. Gidip tuhafiyeye sormuştum ama kalmamıştı. Umarım gelmiştir. Evet, beşli yaprağımız da aynı şekilde yine bir boru başlayacağım. Bu borumu yeşil borumuzdan bir tık küçük olmasına dikkat edeceğim. Bu mimikler küçük olacak arkadaşlar. Yani tık dediğim işlem küçük olsun. Artış olarak. Yine aynı şekilde 3 tane ilmeğime bu şekilde bir boru başlıyorum. 5 ilmekli bir boru olacak. 4 tane ilmeğim var. Bir tane dibe bataraktan 5.'yi oluşturdum.
Evet, dediğim gibi yeşil borumdan biraz küçük olsun. Bu kadar yeterli. Şimdi dibe batıyorum. 3 ilmek atıyorum buraya. Başa geçiyorum. Dibe battım. Bu yaprağımızda baştan ve sondan arttırma tekniğini kullanıyoruz. Sıradaki ilmeğim, tekrar sıradaki ve onun da dibine bataraktan 3 sayısını 4'e çıkarıyorum. Bu şekilde bu tekniği kullanarak da arkadaşlar 8 ilmek olana kadar çıkacağız. Evet, 8 ilmek sonrası sadece önümüzdeki ilmeklerle devam edeceğiz. Arttırma işlemini bırakıyoruz artık. Evet, bu şekilde arkadaşlar sadece önümüzdeki ilmeklerle devam edeceğiz. Ta ki 3 ilmek kalana kadar yapacağız bunu. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Ne yaptık? Şöyle bir tekrar sağlamasını yapalım sizlerle. 3 ilmekle başladık. 8 ilmek olana kadar baştan ve sondan arttırdık. Sonrasında 3 ilmek kalana kadar eksilttik. Ve sonrasında arkadaşlar böyle 5 tane yaprak yapacağız. Diğer 4 ilmeğe de bu hale geleceğiz. Sonrasında arkadaşlar dörtlü yaprağımızda yine 4 boruyla başlayacağız. 4 ilmekle başlayacağız. Borumuz 4 ilmek olacak.
2 ilmekle başlayıp 7 ilmeğe kadar arttıracağımız bir yaprağımız olacak. Sonrasında tekrar 3 ilmek kalana kadar eksilteceğiz. Dörtlü yaprağımız da bu şekilde. Biraz daha fazla takılan, sizlerin genelde sorduğu soru olan yerimiz şu uçtaki goncamız var. Onun yapımını göstereyim sizlere. Dediğim gibi arkadaşlar, beşli yaprağımız bu şekilde olacak. 5 ilmekli boruyla 3 ilmekle başlayacağımız bir yaprağımız olacak. Sonrasında bunu 8 ilmek olana kadar arttırıyoruz. 3 ilmek olana kadar kesiyoruz. Eksiltiyoruz demek istiyorum. Ve sonrasında da 4 ilmekli bir borumuzla 2 ilmeklik yaprağımızı başlayacağız. 7 ilmek olana kadar baştan ve sonradan arttırıyorum ve sonrasında onu da 3 ilmek kalana kadar eksiltiyorum. Goncamızı göstereceğim arkadaşlar. Onun yapımı biraz daha farklı. İnşallah bu şekilde faydalı olurum. Çünkü gerçekten çokça soruluyor. Biraz da acaba diyorum hani fazla görünmüyorum, o mevcut değil gibi ortalarda fazla. Çünkü sayfamda birçok videosu var. Ama tamamen şöyle yapmadım. Part olarak ayırdığım da var. Ama bugün tamamen hepsini göstereceğim inşallah. Benden yapımı istendiğinde de bu linkimi atarım. Arkadaşlar 3 tane ilmeğimi attım. İğne altından geçtim, doladım. Burada da 3 ilmekli bir ince borumuz olacak ve kısa olacak. En son yapıldığı için aşama aşama boruları kısaltıyoruz. En kısa borumuz da bu olacak. Çünkü iç içe bir geçim olacağı için borularımızı aşama aşama kısaltacağız. Eğer benim gibi kökten başlarsanız ilk olarak. Zaten o akışkanlığı sağlıyorsunuz. Hesaplayabiliyorsunuz. Eliniz o ayara kaçıyor, yani gidiyor, yapabiliyorsunuz. Evet, çok az bir boru çıktım. Burada dibe batıyorum. Birinci ilmeği attım. İkinci ve üçüncü. Başa geçiyorum. Dibe batıyorum. Sıradaki ilmeğe battım. Onun da dibine batıyorum.
Sıradaki ilmeğe battım. Onun da dibine batıyorum. Ve böylece arkadaşlar baştan ve ortadan sondan arttırma tekniğini kullanarak yaptığımız bir yaprak oluyor bu. Tekrar başa geçiyorum. Dibe battım. Bir sonraki ilmeğim, tekrar sonraki ve onun da dibine batıyorum. Sıradaki ilmeğim, tekrar sıradaki ve onun da dibine batıyorum. Burada sayacağım sizlerle çünkü ben hiç saymıyorum. Elim alışkanlık sağladığı için saymama gerek kalmıyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evet. 7 ilmek oluyor arkadaşlar. Tekrar başa geçtim. Şimdi sıradaki ilmeğim. Tekrar sadece sıradaki ilmeklere batıyorum. Bu 7 sayısını böylece 6'ya indirmiş oluyorum. Tekrar başa geçiyorum. Aynen devam ediyorum arkadaşlar. Bu ilmek sayımız da burada, bu katta 5 oluyor. Evet. Şimdi ipimi keseceğim ve tekrar aynısını yapacağım buraya. Bir yaprağımız daha olacak böylece. Evet, bu şekilde iki tane yaprağımızı yaptık karşılıklı. Ve çevirmeye geldi sıra. Bu yaprağın, bu çiçeğin zaten en güzel yanı budur. Ben yapraklar gerçekten büyük, uzun bir vaktimi alıyor ama çevirme inanın kısa sürüyor. Allah'tan çevirmesi çabuk ve keyifli olan bir model. Burada arkadaşlar tam köşeden, arttırma işlemini bıraktığım köşeden batıyorum. Bu şekilde devam ediyorum sıradaki ilmeklere bataraktan.
Buradaki uzun gözüken ipliğimizi yatırabilirsiniz alta ya da kesebilirsiniz. Her şekilde olabiliyor. Yaprağımı karşılıklı getirdim yüz yüze. Karşılıklı ilmeklerden bataraktan birleştirdim ve devam ediyorum. Bu modelimizi tamamen detaylı yapacak olursam 1-2 bölümde partta ancak atabilirim. O yüzden net olmaya çalışıyorum ve kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Tekrar yüz yüze getirdim ve birleştiriyorum burada. Goncamız bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bir honi şeklini alıyor. Evet. Sonrasında bu yaprağımızı, beşli yaprağımızın da çevirmesini göstereyim sizlere. Aslında çok kolay ama dediğim gibi yine de yeni başlayan arkadaşlar oluyor. Hani bizim çok kolay gelen şeyler hiç bilmeyen arkadaşlarımıza ya da yeni başlayan arkadaşlarımız için tabii ki zor oluyor. Bunu da kısaca göstereceğim sizlere. Yaparken arkadaşlar, yaprakları yaparken <laughs> ağzımda ip var, konuşamıyorum. Bu iplik artıkları olacaktır mutlaka. Onları kesinlikle atmayın. Ben şimdi bayağı bir yapınca sehpanın üzeri, kutu hep artık iplerle dolu. Çünkü makaradan kullanmak istemiyorum. Yani araya vermek de istemiyorum. Burada biraz tutumlu olmak istiyorum. O yüzden artık iplerimi atmıyorum. Bir kenara biriktiriyorum. Çünkü yapraklarımızı çevirirken, bu beşli dörtlü yapraklarımızı çevirirken mutlaka alta iki kat ip yatırıyorum. Kontrol işlemimi öyle yapıyorum. Şimdi arkadaşlar burada yine arttırma işlemini bıraktığım kattan şurada ilmeğimi atacağım. Tutunamadım tabii. Evet. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Bu yaprağımda çevirmemde çift ipliğimi çift doluyorum.
Bu şekilde devam ediyorum. Geçişleri de göstereyim sizlere. Bayağı bir uzun video olacak. O yüzden kısa değinmeye gayret gösteriyorum. Evet. Yine arkadaşlar başladığım yerin hizasıyla karşıdan şu şekilde aynı yerden bataraktan birleştirmemi yapıyorum. Bu şekilde bütün yaprakları çevirip bu halimize geliyoruz. Evet. Bu şekilde çevirip bu şekle geliyoruz arkadaşlar. Dört yapraklarda dediğim gibi o şekilde anlatmıştım sizlere. Böyle oluyoruz. Ve goncamız da bu şekilde. Ben en iyisi yeşil yaprağımızı tamamlayayım. Diğer iki yaprağını da yapayım. Ve sonrasında küçük bir tohum yaparaktan geçişi sağlayayım. Tamamen göstereyim sizlere arkadaşlar. Evet dostlar, böyle bir sarı tohumum var. Benim makas ucunda yaptığım. Bu modelimizde kullanırım genellikle. Yeşil ipliğimi iğneme taktım. Şimdi iç içe geçimlerimiz olacak. Goncadan başlıyoruz. Şimdi dörtlü yaprağımız. Böyle bu şekilde çektirerekten zıt yönlü iç içe geçişlerimiz oluyor. Sonra beşli yaprağımız. Her geçişte arkadaşlar o boruların dibine mutlaka bir ilmek atalım. Oya zamanla gevşemesin diye. En son yeşilimizde buluşuyoruz.
Yapraklar yukarı, buradan da ipliğimizi aşağı çekerekten çiçeğimizi yerleştiriyoruz. Evet dostlar, biraz acele ettim. Ufak ufak değinmeye çalıştım. Önemli olan yerlere daha çok önem gösterdim. Sizler için biraz bayağı uzun bir videomuz oldu. Dediğim gibi fazlasıyla apartlara <laughs> gerektiren bir modelimiz bu aslında. 3 aşamalı, yeşilimizle birlikte 4 oluyor. O yüzden dediğim gibi kısa değinmek istedim. Bu şekilde iç içe yapıyoruz arkadaşlar, geçiriyoruz. Eğer takıldığınız yer olursa lütfen bana DM'den ulaşın. Instagram adresim yukarıda yazılı. Her şekilde yine yardımcı olurum. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Soran arkadaşlara linki göndereceğim. Şimdiden herkese destekleri için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.